Dur dur heyecanlanma. Kim gelmiş ya? He?
Nedir?
Kim gelmiş?
Nedir?
Kim?
Kebir.
Kim kim heyecanlanmış heyecan.
Ya.
Ya ne getirmiş Vedo sana?
Nedir?
Ne getirmiş? Ney ney? Heyecandan söyleyemiyor. Ne getirdi?
Ay vallahi ya. Ya.
Ya ne getirdi sana? Söyle de gidelim çabuk. Ya abi sana de tamam tamam de Menduh geliyor.
Tamam.
Onu anlatmaya çalışıyor. Çok heyecanlı.
Ha hamdi.
Evet.
Ay çok çok çok.
Para çok evet. Hadi.
Olur seni.
Hadi. Gelmiş Mendo.
Edo.
Mendo Mendo.
Akşam önce sabah akşam.
Ben Muş'a.
Benim hoş.
Ta,
Ben Muş.
Hayır sen
o, o Kıbrıs Kıbrıs.
Hoş Kıbrıs.
Sen parayı mı seviyorsun, Mendo'yu mu seviyorsun?
Para.
O zaman Mendo para verme ha.
Para.
Babasın.
Vermeyeceğim, vermem abi, yok.
Yok sakın.
Baba.
Vermem.
O zaman de Mendo'yu seviyorum de.
On kilo.
İki gün önce verdim, hemen gitti yanımdan.
Beni mi tehdit ediyorsun gitmeyle? Tamam git. Git ben de Menduh'tan ben tek alırım parayı.
İttihad.
Ya ben alırım parayı. Hadi sıkıysa git. Tamam hadi sıkıysa git.
Ses.
Parayı ben alırım Menduh'tan.
Muhabbet az.
Tamam kalk git.
Bak yapın ben.
Nere nere?
Ha, ayıp ayıp değil mi?
Ben önce deniz.
Neler yaşadın bugün? Deniz değil. Bugün ne yaptık bugün?
Deniz.
Gelirken dondurmaya gittik.
Aa, bak, tutma.
E dondurma neyliydi?
Çok güzel.
Sade mi yedin?
Yani.
Sütlü.
Sesin çıkmıyor Vedo ya. Parayı verse var ya şu anda sesin de açılır, gözün de açılır ya. Böyle olmaz ama ya. Ya sen artık bir sen artık bir sinema sanatçısısın Vedo.
Tutma. Dodoma. Dodoma, dodoma.
Don kullanacaksın.
Ben sana.
Tamam mı? Bir nefes al bakayım, diyaframına bir nefes al.
Vay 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 vay.
Yok verme verme Mendo dur ver Mendo dur.
Açtı.
Yok.
Baktım.
Mendo dur.
On.
Baba baba.
Hayır Mendo dur.
Vallahi.
Dur dur Mendo sen dur. Vedo. Bak gitti oraya oturdu. Gel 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 sen al. Mendo gel de dükkana gel de sana şaka yapıyor adam sana. Adam sana şaka yapıyor.
Gel gel.
Burada ne işin var?
Ya gel.
Gel hadi gel.
Ayıp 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 gel.
Ya ay ya.
Ya gel böyle.
Gel gel babacığım gel, dükkanda verecek.
Yapın.
Gel.
Öyle olmaz ama.
Yapın ay.
Ha ay üç sayarak verecek. Evet.
Baba.
Tek tek ver ya. Öyle yani böyle iki yüz, beş yüz, bin.
Yani on, onu da onu da kaybettik abi ya.
Onu da kaybetti değil mi?
Kaybettik, onu da kaybettik.
Ben aldım ben.
Vedo. Ya Vedo bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi abi.
Parayı verecekti. Adam sana parayı verecekti.
Eh.
Hep bunun yüzünden vermiyor.
Ben aldım. Sana verecekti, ben aldım.
Ya bir yürü git.
Ben
Sakın konuşma.
Anlamı.
Aa, tamam ben vereyim adama, sana versin.
Ve
Tamam. Vereyim mi?
Evet.
Evet.
Yok abi bırak. Ben abiye verdim onu istemem.
Bana verdi ama sana vereceğimi bana verdi. Tamam.
Ben on.
Bir.
on, on, on araba durun on şimdi on.
Evet.
Evet.
Evet say. Bir.
Bir.
Bir,
Bir. Say. Bir. Bir daha say.
Aha geliyor.
İki.
iki.
Vay vay vay.
Üç. Dört. Para verme verme.
Ya var ya ya.
Ya ne demek ne?
Ses. Ses yap.
Para verme.
Bir tane beşlik var onu ararım ama bulamıyorum ya.
Ya bak.
Hı?
Abi bu ne ya?
Vay.
Oo! Dur.
Ha siktir.
Bağır bakayım bir bağır. Babacığım ses tonuna göre.
Vedo baba! Vedo baba!
He. E, tamam adam böyle para verir mi?
Telefonu kapat kaldır.
Mendoç'um, canım.
Vedo ba babacığım gelin.
Canım. He, böyle para mı olur?
Oh.
Al al bak bende de var Vedo, bak öyle diyorlar.
Al telefonu kapat kaldır.
Ah. Hadi baba. Ben sana ne?
C bir ver hele, bir ver ona ver ona.
Oo Vedo.
Konuşma sen bir ver.
Para veren para veren öpüyor, vermeyen öpüyor.
Al. Helal hoş.
Oh be.
Lan bu nasıl bir iş ya?
Sen ne alacaksın bugün doğum günü benim?
Sen bu telefonu ben niye sana
Sağ Vedo.
Anneanne ne
verdim? Onun bir açıklamasını yap.
Vay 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 vay.
Bana doğum günü bugün.
Doğum günü var bugün.
Vereyim.
Bak.
Bugün Canan'ın doğum günü.
Evet.
Bak.
Bak bana çiçek göndermiş arkadaş.
Var kaçı koy.
Evet.
Sen niye bana almıyorsun?
Para yok.
Nasıl para yok?
Nasıl para yok?
Para çok.
Daha para yüz on.
Olur mu öyle?
Köpekler.
Sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Ee, videomuzu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın.
Benim baba ben sana çok seviyorum.
Hepinize şimdiden saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.
Oo.
Vay bir yüz daha aldım Vedo.
Evet.